Selamünaleyküm. yirmi dört yaşında milli güreşçi, epilepsi hastası, nöbetleri oluyor. Hocam tedavisi var mıdır demiş. Fotoğrafını göndermiş kardeşimizin.
Bakalım buradan. Vuruyor. Sol tarafa vuruyor şuraya da. Bir de sağ tarafa şuraya vuruyor, pardon. Sağ tarafa şuraya vuruyor. Şu sağ loba doğru vuruyor.
Hı hı.
Sol tarafta gözüküyor. Sağ tarafa doğru.
Ne yaptı? Enerji mi gönderiyor?
Hayır, şu anda enerji gönderiyor ona.
Tamam inşallah. Ee, ve yine gelen bir başka mesajımız var. Sayın hocam, benim kızım on altı yaşından beri epilepsi hastası ve şu an kırk altı yaşında, üç tane çocuğu var. iki sene olmadığı da oluyor. iki haftada bir ener, e, olduğu da oluyor. Sersemliği bir haftada sürdüğü de oluyor. Böyle bir e, sizin biyoenerjide faydalanabilir mi?
Çalışıp görmek yani fayda.
Evet. Efendim e, gelen mesajlar var. Sevgili dostlar, sevgili seyirciler. E, evet, onu da tabii İsmail Bey'in de gönderdiği mesaj var. E, onu da birazdan ileteceğim. Başka bir mesaj. Evet, elimizdeki. Evet. Alternatif sebze meyve yemek iyi gelir mi prostat hastaları için?
O biraz fitoterapi yapan arkadaşların işi.
Hı hı.
Yani,
Evet. Gelen mesajlar var. Bunları yerde paylaşacağım sizinle.
tabii tabii bunlar böyle bir yani görüyorsun insanlar ne kadar çaresiz değil mi?
Evet. Hı hı hı.
Şimdi düşünürsen düşünebiliyor musunuz? Yani biz bir şeye sahip olsak ve bir bünyede beraber hareket etsek ne kadar insan şifalanacak? Yani ben toplu seanslar da yaparım.
Allah'ın izniyle inşallah.
Tabii şifayı veren Rabbim. Ben aracıyım.
Hı hı.
Ben sadece bir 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 yolum, anlıyor musunuz? Bir yani bana bu görev verildi. Ben bu dünyaya geldim. Allahu Teala şükürler olsun beni seçti. Ben bir aracıyım. Ama şunu söylüyorum. Bir baraj var. Yani o barajı kaldırsınlar. Yani o, o kapıları önümüzden açsınlar yani.
Hı hı. Evet.
Çünkü açsınlar ki biz çok insana ulaşalım.
İnşallah bu dedikleriniz umduğunuz gibi neticelenir ve insanlar, çünkü bakın buradan mesajlar geliyor.
Tabii ben ben ça çağrım o yani mesela çok bu konuda çok Cumhurbaşkanı'na ulaşmaya çok çalıştım. Yani milletvekillerine, işte parti yöneticileriyle, çok insanla yani bir noktaya çıkmak istedim. Çünkü sesimizi bir noktadan sonra duyuramıyoruz.
İnşallah bu yayından sonra hak ettiğimiz, umduğumuz yerde faydalı olmaya çalışırız.
İnşallah, inşallah. İnşallah ya işte olursa.
Eyvallah. Tekrar döneceğim size. Sevgili seyirciler, mesajlar var telefonlardan. Hepsine teşekkür ediyorum. Kıymetli hocama sorular var. Müsaadeniz olursa dakikalarda e, son on dakikaya giriyoruz.
Tabii tabii lütfen.
Sevgili Yusuf Sağlam hocam, gelen birçok mesaj yine size yönelik mesajlar. E, tabii birçok şeyden bahsettiniz. Yeter ki bize imkan veresin. Evet, tanınıyoruz ama bize adres gösteresin.
Tabii adres olsun ya.
Burada e,
Muhatap olduğumuz bir kurum olsun. Biz de muhatap olduğumuz kurum desin ki bize mesela Ee, işte şu kurum, şu üniversite biz yetkilendirme verdi. Ya beraber çalışalım. Mesela ben bu daha GETA'nın kanunu çıkmadan önce ben kurul başkanına bir Ankara'da bir yetkili devreye girmişti. Hı hı. Telefon konuşması yapmıştım. O zaman kurulun başındaydı. Biz de sizi bu işin içine dahil edeceğiz diyorlardı. Geleneksel tıbbın GETA'nın içine. Çünkü neden diyeceksiniz? Yani bir noktadan sonra ciddi vakada şifacıların devreye girmesi gerekiyor. Yani enerji yapan, ciddi bu işi yapan insanların geleneksel tıbbın içinde olması gerekiyor. Yani GETA'nın içinde olsun ki bize de bir adres verirsin. Yani ben bir adres istiyorum. Ben bu işi yapıyorsam yapıyorum. Yapıyorsam ciddi yapıyorum. E, doğruysam o zaman bilmem gerek. İnsanlar da bilsin, vatandaş da bilsin. Yani önüne gelen ben bu işi yapıyorum demesin. Önüne gelen işte ben bu işi yapıyorum diyor. E nereden bileceksiniz? Yani ne kadar doğru yapıyor ve ne yapıyor?
Ne kadar doğru yapıyor?
Yani adam Reiki yapıyorum diyor. Biz Reiki'yi tanımıyoruz. Ben Reiki'yi tanımıyorum. Öyle yok öyle bir şey yani. Ben sana şakal olacağım, sen de başkasına bakacaksın. E, bu işin bir de şeyi var yani bu işi yapmaya kalkan, bu işte uğraşan, işte ben üretiyorum diyen insandan sonra enerji vermeye kalkıp da kendine zarar verenler de var.
Evet.
Böyle bir yan, çok yan etkileri var.
Evet. Ee, biyoenerji uzmanı kas geliştirme için ne önerir İbrahim Usta Almanya'dan?
Yani kaslarında ne olduğunu bilmiyoruz ki. Yani kas derken nasıl bir sorunu var yani?
Hı hı.
Kas hastası mı?
Hı hı.
Yani sorun ne? Onu orada Almanya'da
Sevinç Bey tanışayım. Ee, yine farklı bir mesajımız var. Gelen mesajları, e, fotoğraflarını gönderiyorlar. Sevgili dostlar, sevgili seyirciler. E, Yusuf Sağlam Hocam bir sorum olacak. E, mesela kızım tırnak yiyor, biyoenerjiden fayda görür mü diye bir soru var.
psikolojik bak o. Hiç, yani psikiyatristlerden iyi, psikologlardan destek alabilir.
Hı hı.
Yani psikolog arkadaşlar var.
Sezgin Hocam herkese hayırlı akşamlar. Ramazan Bey'in kardeşi Erkan Korkmaz ben. Kardeşinize mesaj var. Konuklarımıza selam olsun diyorlar. Bir başka mesajımız yine fotoğrafını gönderen bir izleyicimiz.
Aleykümselam.
E, hiç enerjim yok demiş. Faydası olursa çok sevinirim demiş. Bir başka mesajımız da. Bu arada sosyal medya dedik. Oradan size ulaşabileceklerini söylemiştik. Neydi o?
Şu anda oradan işte verdiğimiz adres.
Ha, tekrar ona bakalım. Ben mesajı okurken e, harf hatası ve eksik bilgi olmasın diye hemen söylemek istiyorum.
Evet. Gösterebilirim size.
Buyurun. Omuzumda eklem ağrısı var diyor efendim. Şöyle buradan ben de yoğun bir takipçi talebi var. Ee, şurada.
Şuradan dönerseniz oradan şuradan görebilirsiniz.
Evet. Şu. Evet. Şifacı Yusuf Sağlam Biyoenerji diye.
Evet.
Ee, bu da Şifacı Yusuf Sağlam Biyoenerji yazdığımızda Instagram üzerinden size ulaşabilirler. Evet. Sevgili dostlar işte böylesine biz nacizane elçiye zeval olmaz misali E, resmi gazetede yayınlanan paylaşımıyla birlikte daha önceki e, yardım ettiği konularla alakalı.
Yaptığımız haberlerimiz de var. Haberleri gösterdim. Yani şifalandırıp da yardımcı olduğumuz insanlar vardı. İçeride mesela bir haber gösterdim.
Hı hı.
Bir haber ajansının yaptığı haber yani bu. E, sonra başka bir haber daha var. Bunlar yani haber. Haber olmuş yani. Gazetelerde çıkmış yaptığımız ve ailenin kendi demeçleri var yani. Bunlar Türkiye'ye mal olmuş haberler var mesela. Gazetelerde, yerel gazetelerde çıkan, şey, ulusal basında çıkan yaptığımız haberlerimiz de var.
E, gece körlüğüne bir faydası olabilir mi biyoenerjinin?
Yani çalışmak lazım, görmek lazım yani bir şey diyemiyorum.
Sorusu var. Evet. E, Yusuf Sağlam Hoca'ya nasıl ulaşabiliriz? Instagram üzerinden. Ee, sevgili arkadaşlar, tiyatro noktasında sizin de yine sosyal medyadan ulaşabilirler değil mi?
Evet, Instagram Ramazan Korkmaz, Facebook Ramazan Korkmaz, Twitter Ramazan Korkmaz.
Hı hı.
Buradan ulaşabilirler.
Evet. Bizim de hepsinde Koza Tiyatrosu.
Özgür Aksoy, selamlar yönetmenim Kadir Gültekin hocama sevgiler saygılar.
Evet. Selamlar Özgür.
Efendim yine bir mesajını atmış. İyi akşamlar, beş yaşında oğlum epilepsi hastası, yardımcı olur musunuz diyen. Ee, yine yirmi yedi yaşında oğlum var. Ee, zihindeki engelli, dalma nöbeti olan demiş. Kayseri'den bir izleyicimiz mesaj göndermişler. Ee, selamünaleyküm. beş yaşında tip bir hastası kızım var. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Biyoenerji hocamızın irtibat bilgilerine ulaşırsanız sevinirim demişler. Efendim, hocam biyoenerjiyle tedavi eden hocamıza nasıl ulaşabiliriz demişler. İyi geceler Yusuf Bey, bel fıtığına bir şey yapabiliyor muyuz?
Bel fıtığı olabilir tabii ki. Ama tıbbi yolları denemiş mi? Fizyoterapi falan.
Tavsiyeniz o yönde.
Tabii bir önce bir denesin orayı. Yani çok güzel fizyoterapistlerimiz var yani.
Hı hı. Ee, bende uykusuzluk problemi var. Hocanın telefonunu almak, ulaşmak isterim demişler. Efendim, e, şahsımın da hem programlarımızın, etkinliklerimizi paylaştığımız Instagram hesabı var. Sezgin Maden Official. Oradan e, ulaşabilirsiniz. Sorularınıza olabildiğince ben de zaman nispetinde yardımcı olmaya çalışırım.
İşte evet, bir çağrıda bulunmak istiyorum eğer sizin e, aracılığınızla. Ben Cumhurbaşkanlığına tanışmayı çok istiyorum.
Hı hı.
Yani ulaşmak için çok uğraşıyorum.
Hı hı.
Ama hep bir engel var mesela. Yani hatta danışman düzeyinde de bir irtibatımız oldu.
Ama sonuç alamadık diyorsun.
Ya alamadık yani. O ameliyat öncesinde de bir böyle bir sorun ben tespit etmiştim.
Hı hı.
Yani ben kendisiyle görüşmeyi çok istiyorum. Çünkü gerçekten e, ülkeye değerli bir insan. Ona e, en azından belki de hem katkıda bulunmak istiyorum.
Katkıda bulunmak, yardımcı olmak.
Hem de belki yüzle görüşürsek bizi daha iyi anlar.
Hı.
Çünkü kimse anlamıyor.
Anladım.
Herkes arkasını dönüyor. Belki o insan bizi anlar yani.
Hı hı.
Anlıyor musun?
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili dostlar, sevgili seyirciler, Gece Vardiyası'nın e, yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Öyle değil mi sevgili İsmail kardeşim? E, rejideki Arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Ee, ve artık yavaş yavaş programımızın da kapanışında gelen birçok mesajlar var. Hakkınızı helal edin efendim. Hepsini okumak ve cevaplamak ancak zamanımız yetmeyecektir dediğimiz gibi. O yüzden e, katılan konuklarıma bir kez daha sormak isterim. Geldiniz, paylaştınız. E, temennileriniz, umduğunuz dilekleriniz, umutlarımız, dualarımızla birlikte sevgili Kadir Gültekin Koza Tiyatrosu Üsküdar'da bir cep tiyatromuz var dediniz.
Evet.
Her şeye rağmen evde kal Türkiye diyoruz. Şu e, sıkıntıdan bir geçelim inşallah. En az zararla sonrasında tiyatro, kültür, sanat sevenleri bekliyoruz dediniz cep.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ee, bizim sloganımız, tiyatro, e, Koza Tiyatrosu'nun sloganı, e, tiyatro binlerce yaşam biçimini içinde barındırır. E, e, ve dolayısıyla e, tiyatro iyidir, insanı iyileştirir. E, yani bizlere sahip çıkılsın. E, seyirciler bizleri yalnız bırakmasın. E, şu an tabii ki bu virüs gidinceye kadar nasıl ayakta duracağız onu da bilmiyoruz ama e, biz de ayakta durmaya çalışacağız.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Evet.
Sevgili Ramazan.
Evet Sayın Maden, size öncelikle çok teşekkür ediyorum. Akit T V ailesine bizleri ağırladığı için çok teşekkür ediyorum. Biraz önce resimlerde bir abimiz Zafer Yenitürk yakın zamanda malum vefat etti. Rabbim ona rahmet eylesin.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Bizim camiamızdan, evet.
Evet, oyuncu abimiz.
Rabbim ona rahmet eylesin diyoruz. Tabii biz her şeyden önce evet evde kal diyoruz. Her şeyin başı sağlık diyoruz. Sağlık olmadığı zaman bizim sektörümüzün olması çok bir şey fark ettirmiyor. Yani bizim sektörde olmamızın çok bir manası olmuyor sağlık olmasa da.
Kesinlikle.
Evde kal, önce sağlık diyoruz. Rabbim herkese şifa nasip eylesin inşallah.
Amin.
Amin inşallah. Evet sevgili Yusuf Sağlam abi.
Ben de şunu tavsiye ediyorum insanlar. Önce bana fırsatını teşekkür ederim. Çünkü e, diğer kanallarda sizin gibi bize imkan verseler, ulusal kanallar, biz de kendimizi daha iyi anlatabilsek bu iş çok ciddi bir şey. Yani çok güzel burada bir açıklama yaptık, güzel bir program yaptınız. Gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü diğer kanallarda hep bir blokaj var. Kimse şey yapmıyor. Bu iş duyulduğu zaman insanlar hayır kalsın diyor. Neden bilmiyorum. Yani hep bir engel var. E, şunu söylüyorum. Şu günlere, zor günlerimizde insanlar birlik olmalı. Yani kenetlenmemiz gerekiyor. İşte gördünüz yani bir virüs ülkede nelere sebep oluyor.
Dünya genelinde.
Dünya genelinde. Onun için şeyi bilmemiz gerekiyor. Sağlığımızın değerini bilmemiz gerekiyor. Gerekli olmadıkça dışarı çıkmamamız gerekiyor. Yani sağlık çok ciddi. Bana bulaşmaz diye bir şey yok. E, dikkat etmemiz gerekiyor. Bugünler inşallah Allah'ın izniyle birlikte atacağız.
İnşallah.
Ee, insanlar e, yani sağlığın değerini şimdi bugünlerde daha iyi anlıyoruz. Yani inşallah bir fırsat verilir. Biz de e, bu süreçte ülkemize bir faydamız olur. Ben ve benim gibi insanlar, yani temennim o. Faydamızın olması.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Sağ olun.